Birazdan millet gelmeye başlar. Hala gelin ortalarda yok. Pakize de erkenden geldi, oturdu kodu. Zaten dedikodu etmeye yer arıyor. Sen kalk hadi şunları bir acık oyala, coştur. Gına evi olduğumuz belli olsun değil mi?
Tabii ana.
E hadi.
Elvan, babamı tekrar arasana.
Gülüm yoldalardı, geliyorlardır. Ana! Bak burada neler varmış, neler varmış. Bu kaşıklan küçüklerinden ben kuzumu veririm. Oy, oy. Ana! Gülsiye. Kız acaba ben kaşık işine mi girsem?
Af buyur abla.
Kız hani boşandıktan sonra bana iş lazım ya. Kaşık boyayıp satıversem ya ben. Ahşap boyama kursuna da gittiydim. Ne dersin?
Abla. Hani sen boşanmıyordun?
Gülüm Nare evlensin. Bu Yahya'nın da acık burnu sürtsün. Boşanacağım.
Tabii.
Sen kaşık işine ne diyorsun?
Gireriz gireriz. Hem ben de sana yardım ederim.
Kız seni yerim, yerim, yerim.
Abla. Bilemedim kiranı karşılar mı ki?
Ha. Gülsiye heves kıran. Davuklan anası. Yedi Geşkek Krallığı'nın tek hükümdarı. Aşkına. Ben bunu kullanırım.
Kız Halise, nerede kaldı bu gelin? Gelin siz mi edeceğiz kınayı?
Gelinsiz gına edene deva, gınasız gelin olana deva. Sen muhtara kaçtıydın yalım. Öyle mi Pakize?
Yok gari. Ben nişanlı, kınalı, düğünlü evlen.
He, he. Oğlan üstüne kalmışsın da zor nikah ettiler dedilerdi. Bunu verdim yalım.
Sağ ol ama beni yedirmedin.
Ben yerin el aleme yedirmem.
Allah! Kızlar! Oturmaya mı geldik? Haydi eller havaya! Gülsiye dağıt kaşıkları. Göreceğim haydi sen de kal. Kızlar haydi bakalım. Ateş attım, Samana, bak dumana, dumana. Senin zalim anneni ben getirdim imana. Gımıldan gımıldan gımıldanıver. Ah şöyle nazlım da gımıldanıver. Gımıldan gımıldan gımıldanıver. Ah şöyle nazlım da gımıldanıver.
Ne?
Gımıldan gımıldan gımıldanıver.
Yine ne oldu?
Ah şöyle nazlım da gımıldanıver.
Allah Allah.
Hayırlı olsun Halise.
Sağ olasın Refika, sağ ol.
Dost var, düşman var Halise. Aretliğini gınaya ünlemedin. Ayıp olmadı mı?
Aa, aşk olsun Refika. Öyle şey olur mu? Sen davetiye mi bekliyorsun ahiretliyim, değil mi?
Tabii.
Ne kadar ayıp bir şey. E tabii Refika teyze.
Hadi gel biz senden limonata koyuverem, hadi. Hadi kızlar, hadi.
Hadi.
Kız Elvan! Siz Refika Hanım'ı neden ünlemediniz? Yoksa Sancar'ından Gediz hepten mi ayrıldı? Kız, gelin nerede kaldı gelin?
Bir kere de bir soru hakkım var Pakize abla.
Ne diyorsun kız sen?
Ee, diyorum ki takılma böyle detayla. Kaldır kollarını havaya. Haydi. Vallahi kırılırım. Kabul etmem. Kalk. Gımıldan gımıldan gımıldanıver.
Rezillik mi çıkarmak istiyorsun sen?
Esas irezillik sizin bu ettiğiniz. Akbaba gibi oğlumun hisselerinin üstüne çöktünüz. Bir de arsız gibi gına ediyorsunuz. Bizim içimiz kan ağlıyor mu, ağlamıyor mu umrum değil.
Senin iç oğlundan sebep kan ağlıyor. Sancarımın gözü açık olmayaydı, Gediz varımızı yoğumuzu elimizden alacaktı. Sancarımı oyununu başına geçirdi ya, onu kızdın zere.
Senin de işine geldi yalım. Oğlun eski sadıcının mallarına el koyarken. Ondan sebep gına yakıyorsun.
Elvan, Refika Hanım'a kapıyı gösteriver. Ben gına yakıp oyun oynayacağım. Zehra, açıver kızım müziği. Hadi kızım açsan ya.
Feride efem. Gel benden karşılıklı kaşık çal. Oynayalım. Hadi gel. Tövbe tövbe. Hadi oynayıverem. Kızlar, hadi siz de oynan.
Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek?
Zehra, hadi kızım.
Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek?
Geç, geç.
Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek?
Aferin kızıma.
Bana ettiklerin az mı gelecek? Yandım Allah yandım, yandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni. Seviyorum diyerek kandırma beni. Ayaş yollarında kervanım mı var? Beni öldürmeye fermanım mı var? Beni öldürmeye fermanım mı var? Ağlamaya
İndim dereye taş bulamadım. İndim dereye taş bulamadım. Kendime göre eş bulamadım. Kendime göre eş bulamadım. Aman Melikem kavur balıkları. Yavrum Melikem kavur balıkları. Akşama getireceğim arkadaşları. Akşama getireceğim arkadaşları.
Bensiz. Göbek mi atılı?
Elvan. Buradayım Kerim. Korkma. Oğlumu boşayan kadının gelin hamamımızda işi yok.
Boşadığımı kim dedi kayınlam? Kız kardeşim. Evlenip size alışıncaya kadar boşanmam.
Ne edeceksin? Bizden baş etmen mi öğreteceksin?
<laughs> Yok kız. Nare Efe pekala sizinle baş etmeyi bilir. Ona şüphem yok. Ben mutluluğuna ortak olacağım. Ha bir de tek başına gelinlik çok zor. <laughs> Kızın içinde mi patlasın, kimle çekişecek?
Senin, sen yok musun sen? Dandun Elvan, gök görmedik Elvan, gel buraya. Eh, hadi.
Hadi, haydi. O kurnadan bu kurnaya çirkef sıçramış. O Kurnadan bu kurnaya çirkef sıçramış.
elli beş yaşında Halise de kadın pek de yaşlanmış. elli beş yaşında Halise de kadın pek de yaşlanmış. Yaşlanıvermiş gari.